Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ıslak kek yapacağız. Malzemelerimiz 3 yemek kaşığı kakao, 3 adet yumurta, 1,5 su bardağı şeker tozu, 2 su bardağı süt, 2 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya. Yapılışına geçelim. Şimdi arkadaşlar ilk şey yapıyor, 3 yumurtamızı ekliyoruz. Koku olmaması için vanilyamızı ekliyoruz. İlk önce bunlar yumurta ve vanilyayı iyice karıştırıyoruz. Yumurtamız köpük köpük olana kadar çırpıyoruz. Şimdi arkadaşlar yumurtamız köpürdü. Şimdi sütümüzü ekliyoruz. Şimdi sıvı yağ. Şimdi şekerlerimizi katıyoruz. Aslında önceden katmalıydık ama biz unuttuk. Şimdi şekerimiz eriyene kadar karıştırıyoruz. Şimdi 2 su bardağı unumuzu eliyoruz. Şimdi 2 paket kabartma tozu ekliyoruz. Şimdi 3 yemek kaşığı kakaomuzu ekliyoruz. Şimdi bunları iyice karıştırıyoruz. Şimdi arkadaşlar tepsimizi yağlıyoruz. Şimdi kek harcımızı döküyoruz tepsiye. Şimdi fırına veriyoruz. Yarım saat boyunca gözlemliyoruz. Şimdi arkadaşlar kekimiz pişmiş. Şimdi kekimiz soğuyana kadar sosunu hazırlayacağız.
Islak kek yaptık. Islak kek yaptık. Islak keki çok severim. Islak kek seviyorum.
Şimdi arkadaşlar sosu için 2 su bardağı süt, 1 çay bardağı sıvı yağ, yarım su bardağından biraz fazla toz şeker, 2 kaşık da kakao ekleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar sosumuz kalınlaşana kadar, kaynayana kadar karıştırıyoruz. Sosumuz oldu arkadaşlar. Şimdi sosunu her yerine gelecek şekilde döküyoruz. Eşit şekilde. Şimdi arkadaşlar buzdolabına koyacağız. Birkaç saat dinlendikten sonra dilimleyip servis edebiliriz. Şimdi buzdolabına koyuyoruz.
Kek.
Evet, kekimiz hazır.
Kekimizi kesiyoruz. Kekiş. Hayır dedim ki bu. Tabağa koyuyoruz. Şimdi koyuyoruz. İşte koyduk. Dağılıyoruz. Tadına bakacağım.
Can ısırmayın. Hadi.
Çok güzel.
Abone olmayı, beğenmeyi, zil butonuna basıp diğer videolardan haberdar olmayı unutmayın. Hoşçakalın, dostça kalın, abone kalın. Görüşürüz.
Annene unutmayın, unutmayın. Bye bye.